Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Teşkilat'ta önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Selen'i kurtaran Korkut mu olacak soruları şimdilerden sizlerden çokça gelmeye başladı. Diğer videomda da bahsettiğim üzere büyük bir ihtimalle de Selen'i kurtaracak isim ise Korkut olacak. Selen yaşıyor olacak. Selen kim diye soranlar için Selen Binbaşı Altay'ın yani Tolga Sarıtaş'ın kardeşi rolünü canlandıran isim olacak arkadaşlar. Selen'i kurtaracak isim ise Korkut olacak. Korkut karakterini biliyorsunuz. Murat Yıldırım'ın yani Ömer karakterinin en yakın kankasıydı. Ömer karakterinin vedasından sonra Korkut boşta kaldı. Korkut tabii ki de arkadaşlar bir şekilde kendini istihbarata atması gerekiyor ve bu yüzden Tolga Sarıtaş'la yani Tolga Sarıtaş'ın kız kardeşi Selen'le aşk yaşayacaklar. Bu şekilde böyle bir bağ kurulacak. Önümüzdeki haftalarda bizleri muhteşem detaylar bekliyor diyebiliriz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.